Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Evet, yeni ambiyansla karşınızdayım ve bundan sonraki videolarda aşağı yukarı bu ambiyansı göreceksiniz. E tabi daha küçük bir kutuda göreceksiniz genelde videoların içerisinde. Şimdi birincisi yanımda bir M S I Suprim X R T X üç bin seksen Ti, üç bin seksen Ti'lerin Ferrari'si var. Yakın zamanda onu kasaya takacağız. Ve onun haricinde de videolar niye bu zamana kadar tek tük geldi veya ben neler yaptım, bunları size yeni ambiyansla birlikte göstermek istedim. Bildiğiniz gibi Almanya'ya taşındım ve henüz bir sene olmadı. Ev bulma süreci bayağı uzun sürdü ve Temmuz'da bu eve çıkabildik. Buradan ev sahibimize de selam yolluyorum. Ve abi ondan sonra evin eksiklerini tamamlamak, bir sürü şeyi aldım, odayla ilgili gereçleri aldım dedikten sonra Ağustos ayında tatil zamanımız geldi ve Türkiye'ye gittik. Eylül başında geri döndük ve ondan sonra ben bilgisayarı toparlamaya başladım. Bilgisayar parçalarını getirdim vesaire. Biz bu zamana kadar geçici internet kullanıyorduk arkadaşlar. Sim kartlı bir modem vardı. Yani modemin içine sim kart takılı ve inanılmaz düzensizdi arkadaşlar o internet. Yani bir oyun çekmeye kalksam arada böyle kopmalar olacak, sıkıntılar yaşayacağım diye çekmek istemedim. Yayın zaten hiç bahsetmiyorum bile. Yeni internetimize başvuruyu yaptık ve sekiz Kasım'da açıldı. Hatta ikisinde de öbürü kesildi. altı gün hiç internetsiz kaldık. Gerçekten internetsiz kalmak çok zormuş. Ve ondan sonra o süre zarfında ben bu işe başladığımdan beri arkadaşlar çok soran oluyorsunuz. Hangi kurgu programını, hangi edit programını kullanıyorsun diye. Ve ben ilk başta bildiğiniz gibi Xbox'la başladım bu işe ve Xbox'la çok kötü özelliklerde bir laptopum vardı. Birçok programı kaldırmıyordu. Camtasia ile başladım. Ve ondan sonra videoların sayısı çoğaldıkça P C'ye geçmeme rağmen ben program değiştiremez oldum. Çünkü ona zamanım yoktu. Birçok programı öğrenmek gerçekten zaman alıyor arkadaşlar. Çok karışık ve kaliteli programlar var. Ve artık bunun zamanının geldiğini düşündüm. Fırsat bu fırsat deyip ve DaVinci Resolve'a geçtim. Aynı zamanda bir yandan CapCut'ın P C versiyonunu da kullanıyorum bazı işler için. Ve normalde ben bir işi yarım yapmayı sevmem arkadaşlar. Normalde ben Camtasia'da en azından neler yapabiliyorsam onda da yapabilmek için biraz çalıştım, biraz videolar izledim, biraz bakındım, biraz kurcaladım vesaire. Hatta ve hatta introma da küçük bir düzenleme yaptım. Yeni bir intro koyacağım ama zamanla bu introlarla ilgili çok laf edeniniz oluyor. Açıkçası kötü yorum yapanınız. Zamanla onu geliştirmeye devam edeceğim zaten. Ee, bakalım kafamda onlarla ilgili zaten bir sürü şey var. Odanın düzenlemesi de bayağı bir zaman aldı arkadaşlar. Yani işte ışıkların eksikliği, ışıkları oraya koyarım, şu arkaya R G B'ler, işte arkamdaki vitrin, vitrinin içini süsleme, vitrinin üzeri farklı figürler de var.
Odada, e, onları da yakın zamanda zaten oda vloguyla size gösteririm. Soranlarınız çok oluyor arkadaşlar. Ben hala ehliyet sürecindeyim. Burada biraz ehliyet süreci uzun sürebiliyor. Ehliyet süreci bitip ehliyeti Allah'ın izniyle aldıktan sonra arabayı da alacağım ve normal videolarımızın yanına bir de vlog videoları eklenecek. Belki otoban videoları eklenecek. Belki araba tanıtımları eklenecek. Bir sürü şey eklenecek ekstradan. Ee, bayağı bir arşa çıkmayı düşünüyoruz yani. Sizlerin de desteğiyle birlikte tabii. Bol bol Twitch yayını olacak arkadaşlar. Gün içinde elimden geldiğince zaten onun bir süresini belirleriz. Hangi günler olduğunu Twitch kanalımda da zaten açıklarım. YouTube'dan da söylerim. Discord sunucumuzda zaten söylüyoruz bunları. Ee, Twitch yayınlarını da böyle bir düzene oturturuz. Ee, bol bol oynarız. Forza zaten bol bol oynarız. Diğer oyunları da oynarız ama Valorant da oynayacağız. Kendi ekibimle de Valorant oynayacağım. Ve Forza'da arkadaşlar bayağı bir konvoy videosu göreceksiniz artık. Roleplay'ler falan, bayağı eğlenceli içerikler yapmayı düşünüyorum. Çünkü bazen çok basit görevler e, çok zevksiz olabiliyor. Görevleri yapsak bile ve birçoğunuz zaten öğreniyorsunuz artık. O yüzden böyle roleplay'lerle daha böyle eğlenceli, ne bileyim, istemez misiniz yedi sekiz araba birlikte gazlarken kadran adamı görmeyi veya işte öyle eğlenceli bir video izlemeyi. Ve arkadaşlar sizlere bir haksızlık yaptığımı düşündüm ekstradan. Katıl butonuna tıklayanlarınız oluyor. Tabii bir süre benim yokluğumda o sayı azalmış olabilir. Hiç problem değil, canınız sağ olsun. Ama bundan sonra katıl butonuna tıklayanları videonun sonunda paylaşacağım arkadaşlar. Böyle isimler geçecek veya belki de orada durur. Onunla ilgili de haberiniz olsun. Çünkü siz bana bir destek oluyorsunuz. Ben de orada sizin isminizi göstereyim ki şanınız yürüsün, değil mi? <laughs> Evet abi. Şimdi yanımda çok yakışıklı bir arkadaşımız var. M S I Suprim X R T X üç bin seksen Ti. Ben bunu çok yakın bir arkadaşım olan Yunus'tan aldım. Ona da buradan selam olsun. Çok fena çaktı bana. Neyse, fiyattan bahsetmeyeceğim. Sonuçta bir dostumdan aldığım için arkadaşlar. Ee, bunu şu an takmıyorum. Neden takmadığıma gelirsek, ben de bildiğiniz gibi Corsair'ın R M yedi yüz elli X modeli var. Zaten bunu bayağı limitlerde taşıyacak o P S U. Ve, e, bu ekran kartında arkadaşlar üç tane sekiz pin giriş var. Normalde Daisy Chain denilen bir sistem var. Bende iki tane kablo var ama iki tanesinde de ikili çıkışlar var. Birini tek takıp diğerinin iki tarafını da takabiliyoruz ama bu aslında kablolara biraz aşırı yüklenme olduğu için tavsiye edilmiyor. Ben de o yüzden üç ayrı kablo P S U'dan çıkartacak şekilde oraya takmaya karar verdim. Biliyorsunuz yeşil cable modlarla zaten yeşil kablolarla süslemiştim kasamı ve bakın burada yenileri de var. Çünkü cable mod kablosunun içerisinden de iki tane G P U kablosu çıktı. O yüzden ekstra bir tane lazım oldu. Onu takacağım. Şu anda üçüncü P S U kablosunu bekliyorum arkadaşlar. O kablo geldikten sonra işi tam yapmak istiyorum. Şu anda Daisy Chain'le takmak istemiyorum. O üç kabloyla birlikte bu cable modları da ekleyip ondan sonra takacağım. Zaten bunun kutu açılışı vesaire videosunu da size çekeceğim. Şimdi burada Kara Cuma, e, yaklaşıyor ve Kara Cuma'ya arkadaşlar benim kafamda aslında Ryzen dokuz vardı ama vazgeçtim. Ryzen yedi beş bin yedi yüz X veya beş bin sekiz yüz X. Ayrıyetten de Corsair Vengeance R G B Pro otuz iki gigabayt Beyaz renkli olan RAM'leri alacağım ve onlarla da abi bu işi bitireceğim. Muhtemelen büyük konuşmayayım ama beş bin serisi çıkana kadar da bu ekran kartı bana yeterli gelir diye düşünüyorum. Monitörüm de zaten iki K. Ondan sonra zaten canavar gibi yayınlarda da hiç problem yaşamayacağız. Çünkü ben genelde G P U'dan veriyorum. Ee, hani işlemciyi yükselttiğimiz zaman tekrar bir kontrol ederim. İşlemciden verebilir miyim vesaire diye. İkinci bir yayın bilgisayarı şu an söz konusu değil. O yüzden bu R T X üç bin seksen Ti bence bize fazlasıyla, e, yetecektir. Renkleri de zaten griye kaçan renkleri var. Kasayla uyumlu olacak. Dediğim gibi ona ayrı video yapacağım zaten. Gururla takacağım ama tabii ki de ben bunu takana kadar size Forza videosu da gelecek arkadaşlar. Bu bilgilendirmeleri yapmak istedim çünkü, e, biraz böyle başıboş bırakmış gibi kaldım kanalı. Öyle gözüktüm ama her şey daha iyi olsun, her şey süper olsun, her şey mükemmel olsun istediğim için arkadaşlar. Halen eksikler var ama zamanla tamamlanmayacak eksikler değil. Şu görüntüyü vermek gerçekten çok istiyordum. Kısmet oldu. Allah şükürler olsun. Bakalım bundan sonrası da inşallah canavar gibi gelecek. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Çok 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 yakında Forza Horizon beş videosuyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.